Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun yükledim. Onu oynayacağız. Güzel bir oyunmuş. Kuzenim de dedi yükle falan filan, videosunu çekersin tutar bilmem ne bilmem ne. Neyse bakalım tutacak mı? Tutmaz yani. Neyse. Neye basacağız bilmiyorum. Oyuna gir. Havalı bir giriş yapalım. Hı. Oyna. Eşleş. <laughs> Ne oluyor? Bu olsun. Başladık arkadaşlar. Birazdan başlayacak pardon. Seçebiliyor muyuz yani?
Protection barrier up and running.
Aa, olsun mesela olsun. Uçağımız da var o. Bak. Oğlum çok iyi lan. Bu neymiş? O takım arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar birazdan atlıyoruz. Atlıyoruz şimdi.
I am indestructible.
Sesi kapatacağım arkadaşlar bu arada. Niye kapattım? Neyse aşağı inecekten açalım o zaman ya. Gaz süzmek istemiyorum ben. Stadyum var. Hop. Tamam. Açtık. Burada bir şey var. Arkadaşlar. Ne? Burada bir şey var. Oluyor bir şey var. Bakalım. Yan tarafta. Bizimkiler de gidiyor galiba, bizimkiler. Tahmince. Mermi alalım. Mermi çok önemli arkadaşlar. Kim lan o? Hangi danga?
Enemies close by.
Oğlum. Al. Oğlum. Gel. Onu nasıl öldüreceğim? Geber hadi şimdi. Kafasını koparır.
Protection barrier up and running.
Ya oğlum bir bekleyin, silah alalım bir bismillahirrahmanirrahim.
Enemies close by.
Oğlum bir tane geçirelim. Siktir.
Bir de adamın kılıcı var bize. Niye silah kullanıyoruz ki arkadaşlar?
Weapon here.
Teke tek yes. Yeter lan. Senin lan oğlum. Silah alamadım arkadaşlar ya. Sen ileride bize bokluk yaparsın.
Enemy spotted.
Ya oğlum ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Sana versin.
Weapon here.
Neyse. Bakalım silahlara. Şunu alayım, güzelmiş. 3 tane şeyimiz var. Bakalım. Hadi geber. Hadi.
Mega kill!
Oğlum ne oluyor lan? Bekleyin ben kuralım şimdi.
Close by.
Gel. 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 Geber oğlum. Geber.
The safe zone is shifting.
Ne var? PUBG'de miyiz oğlum biz, bunu yapıyoruz ya. Bakalım. Bunun da mermisini dolduralım arkadaşlar. Hemen.
Enemy spotted.
Bir dakika. Dolması gerekmiyor mu? Aga mermim yok. Aga. Mermi nerede? Mermi şurada. Alalım hemen. O nasıl alınıyor? Ya nasıl alacağız arkadaşlar mermiyi?
Shop here.
Bir şey.
This way. Bandaging.
Mermi nasıl yapacağım?
Weapon here. I'm under attack.
Kim lan? Aa. Ay gariban ya. Garibana bak ya. Ben öldürürüm seni.
Enemy struck.
Hadi geber. Onu. Bu şimdi yenileneyim. Yenileneyim.
Enemy spotted.
Koş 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 koş. Benim takım arkadaşlarım nerede sabahtan beri tek başıma? 9 kişi öldü. Niye durduk yere? Şurada.
Enemy spotted.
Nimet nimet. Allah! Burada birisi var. Arkadaşlar bir tane daha var. Şunu öldürelim. İkinizi de öyle geberteceğim ben. Siz hepiniz şaşırtık. O şerefsiz nerede o şerefsiz?
Wicked sick!
Bak. Bak bak bak.
Enemy spotted.
Evet. O çok iyi oynuyor. Oyunu yeni çıkardım ama resmen ezberledim aga oyunu.
Weapon here.
Bunun yerine mi alsam?
Taking hit.
Alak ya. Direkt hepsini kullandım. Bunda da hep 30 mermili geliyor arkadaşlar bu arada bana. Bak. Nerede? Nerede? Oğlum. Bak. Şuradan bir... O kim lan? Takım arkadaşım mı? Ya nereye geldim?
Head to the target.
Oradaki isme gideceğim.
Up and running.
Weapon here. Taking hit.
Hemen kayalım kayalım kayalım. Bu gittikçe uzaklaşıyor bu arada.
Close by.
Amına kodum. Geber. Geber. Abi. Oğlum.
Weapon here. Enemies close by.
O Prime Musab geri döndü lan. Hayır oğlum.
Double kill.
Direkt öldü bu arada. Oğlum.
This is unacceptable. I need assistance.
Ya niye harcıyorsun mermi? Bunu alalım.
The safe zone has been redefined.
30 mermi ya.
Up and running.
Başka istiyorum.
Weapon here.
Birisi var orada.
Enemies close by.
Bana geliyorum önce de oluyor ya. Önce ölüyoruz kardeşim. Direkt öldürdüm. Abi şunun yerine gelsin.
Enemy spotted.
Bu da 30.
Enemy spotted.
Bir şerefsiz çıkarsa bomba atarım arkadaşlar. Hemen. Nerede bu? Bir şey, birisi yok. Arkadaşlar. Neyse kapatak.
The safe zone is shifting.
Burada yürümüyorum şu an, konuşuyorum.
Buralarda illaki birisi vardır. Burada sokakta sıcaklar kovalar memurlar.
Reloading.
Sıcak kovalar, sıcak buralar, buna mecburlar.
Spotted.
Camda yasla,
Taking hits.
Ben de istemezdim buna mecburlar ama pek anla. Orada bir şey var ya. Uf, keşke araba alsam. Şurada bir tane araba var. Onu alabilirim arkadaşlar. Ama şimdi içinizden geçmedim mi? Bunu ama kullanmıyorum aga. Bunun yerine al. Al.
This way. This way.
Al al. İşte bu baby. Bu baby. İşte bu. Uf. Uy. Uy. Kılıca bak arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kılıç buldum. Nasıl savaş var arkadaşlar. Silah sesleri geliyor. Silah neymiş lan, kılıç var diye.
Protection barrier up and running.
Allah. Orada birileri var galiba. Sabahtan beri kimse yok.
Enemy hit.
The safe zone has been redefined.
Haydır oğlum.
Loadout airdrop incoming.
Head to the target. Head to the target.
Aa, birisi var.
Heading to the target.
Birisi var arkadaşlar, birisi var. Nasıl? Ne kaçıyorsun şerefsiz? Ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Ya bu ölmüyor. Ya bu ölmüyor. Ya bu bizim takımdan mı oğlum bu? Aa, bu bizim takımdan. Saldırmıyor. Yemin ediyorum bizim takımdakilerin değil, tamam.
Heading to the target.
Arkadaşlar olamaz söylüyor ya. Yani bir şey mi var burada?
Protection barrier up and running.
Ay kılıcıma ne oldu oğlum?
The safe zone is shifting.
Heh. Çok havalı arkadaşlar.
Head to the target.
O kimse yok ki ya. E tamam o zaman ben oynamayayım. Gördün mü? Herkesi. O.
Reloading.
Birisini öldürmeyi özledim kendisi. Birisi öldürdü. Pardon Allah. Aa, iki bir
This is unacceptable.
takım arkadaşlarımız mı? Evet, bak şu takım arkadaşımız.
Hı. Birisi var mı? Oy! Şey geliyor duvar. Arkadaşlar. Agalar hemen kaçmalıyız.
Taking hit.
Oy oy oy.
The safe zone has been redefined.
Bu arada arkadaşlar biri beğenirseniz videosunu çekmeye devam edeceğim. Kanks ne yapıyorsun? Bu bizim takımdan arkadaşlar. Yoshi yazmış. Yoshi hayır hayır. Yoshi hayır hayır. Daraldı burası iyice. Yoshi gel. Sır sır gel. Gel birlikte.
The safe zone is shifting.
Gel gel.
Heading to the target.
Mermimizi de doldurduk. Bir çıkarsa direkt öldüreceğim. Lan Yoshi gelsene. Lan Yoshi. Oğlum. La gelsene. Çabuk. Aa. Gerizekalı AFK kaldı. Geberecek şimdi bu. Öyle orada mı? Ama geberdi. Ne oldu lan bana?
The safe zone has been redefined.
Birisi mi var orada? Yok. Bu iş sonra uzak şeye dönüştü ya. Bu kadar. Yoksa oynamıyorum yani.
The safe zone is shifting.
Kimse yok ya. Hiçbir kimse olmaz. Şuna bakalım belki iyi bir silah alacağız.
The target.
Evet çıkacak anne. Gel. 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 Gel buraya. Gel.
Gas
Nerede o? Nerede o? Geberdi iki vuruşta. İki vuruşta. Uy, şu ekranı özlemişim ya. Evet. Arkadaşlar nerede? Nerede?
I'm down.
<gasps> Aman daha çok çıkıyormuşum. Nerede? Öldüm. Ah be, almaya ki. Yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.